Evet sevgili arkadaşlar. Yazlığın içinden çıktık. Şimdi böyle kuzeye doğru devam ediyoruz. Vallahi bu sokaklar çıkıyor mu, çıkmıyor mu onu da bilmiyorum ya. Böyle gidiyoruz. Sanıyorum bu sokaklar siteleri, konutları birbirine bağlıyor yani. Ama bir yere çıkacak elbette. Biz de devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün amaç zaten dedi ki altmış kilometreyi doldurmak. Yazlık şehri evlerini de şu anda böyle size gezdirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Sabahtan beri şehri geziyoruz. Adapazarı ve Sakarya komple. Serdivan Belediyesi'ni ben bu seçimden sonra sevgili arkadaşlar biraz sıkıntılı görüyorum. Temizlikte yani pek şey değil. Mesela sabahtan beri geziyoruz. Adapazarı Belediyesi'ne bağlı olan sokakları, caddeleri bir tane leke yok. Buralarda hep çöp götürüyor. Böyle. Bakın burada ne var? Yazlık Merkez Camii var sevgili arkadaşlar. Bunu da şöyle bir tanıyalım. Bu da çok güzel bir yerde, köşede sevgili arkadaşlar. Yazlık Merkez Camii. Cami eski bir cami sevgili arkadaşlar. Ama mahallenin ihtiyacını karşılayabilecek kapasiteye sahip değil gibi geliyor bana. Çünkü etrafta da pek cami de yok. Bu cami burada küçük kalmış sevgili arkadaşlar. Yani inşallah Allahu Teala buraya büyük bir cami yapmayı herkese nasip etsin sevgili arkadaşlar. Yazlık Merkez Camii diyor sevgili arkadaşlar. Şeyin minaresi çok eski, ağaç bir minare. Kapısı açık, yukarıdan görebiliyorum sevgili arkadaşlar. Bakın şurasını görüyorsunuz.
Evet, yani Yazlık Camii de bu sevgili arkadaşlar. Allah-u Teala buradaki halka hayırlı eylesin. Bahçesinde de sevgili arkadaşlar şey var, mezarlık var. Ben görüyorum şu anda mezarlığı. Demek ki eskiden buralarda yazlık pek hareketli bir yer değildi sevgili arkadaşlar. Buradaki caminin yanına e, veyahut da cami mezarlığın yanına sevgili arkadaşlar. Bakın şu anda kapıdan görebilirsiniz. E, mezarlığın yanına yapmışlar. Evet, olur, normal olabilir. Yan tarafta imam evi, müftü evi. Böyle bir durum sevgili arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Sen ne yapıyorsun? Evet, burada camiyi bir de şuradan da şöyle görebiliriz. Bakın burada şadırvanı var içeride. Girelim veyahut da. Selamünaleyküm. Bakın şadırvanı bu sevgili arkadaşlar. Evet. Dediğimiz gibi mezarlık burada. Şey ya, mahalle eskiden yazlık köydü zaten. Köy mezarlığı sevgili arkadaşlar. İşte burada şadırvanı, eski şadırvan duruyor sevgili arkadaşlar. Evet. Eski bir cami. Allah mübarek eylesin. Güzel bir cami.
Peki sen burada ne yaparsın?
Ezan vakti yanaşıyor. Daha var. Millet yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir yarım saat kırk dakika falan var. Aleyküm selam abi. Bakalım biz namazı nerede kılacağız?
Vallahi gidiyor. <laughs> Devam. dört bin dört yüz yetmiş yedi nolu sokağa girdik. Evet, burası son durak gibi bir yer. Yani dolmuşların son durağı. İleri gidiyor mu burası bilmiyorum ama biz gidiyoruz. Devam.
Ya arkadaşlar buralarda ne güzel yerler var ya. Sessiz, sakin. Yani burası neresi diyeceğiz şimdi? Yazlık'tan Evrenköy'e doğru giderken sevgili arkadaşlar böyle bir yer. Burada da köpek bağırıyor. Hadi buyurun. Buradan sağa herhalde. Evet. Vay vay vay. Yıllar önce buraya gelmiştim ben, şu karşıki caminin oraya sevgili arkadaşlar. Etrafta ev yok, bir şey yok. Ya bunu buraya niye yaptılar demiştim sevgili arkadaşlar. Bir anlam da verememiştim. Şu anda sevgili arkadaşlar etrafında evler birikmiş, türemiş. Güzel de bir cami. Ne camisi bilmiyorum. Şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar o camiye de.
Güzel cami. Hakikaten güzel cami. Bu küçük bir cami. Ben bunun içinde de namaz kılmıştım sevgili arkadaşlar. Küçük bir cami ama yeter yani. Şu anda buraya yeter. Ne camisi olduğuna bakacağız sevgili arkadaşlar. Yanaştık zaten. Şöyle etrafında bir döneyim. Karaboğaz Camii sevgili arkadaşlar. Ha, Karaboğaz. Güzel de bir isim vermişler. Karaboğaz artık neyse sevgili arkadaşlar. Üst taraflarında Allah Muhammed yazıyor. İşte bu kadar bir cami sevgili arkadaşlar. Evet. Yani yan tarafta bir imam lojmanı var burada sevgili arkadaşlar. Lojman yapılmış. Cami bu. Şuradan da bir döneyim, oradan da göstereyim ben size caminin etrafını. Bakın etrafta, bu tarafta pek ev yok. Dikkat ederseniz şu ileride var bir evler. Evet, şuradan döneyim. Evet, cami bu sevgili arkadaşlar. Karaboğaz Camii. Şadırvanlı enteresan bir mimari burada. Dışarıda yapmışlar sevgili arkadaşlar. Şadırvan ve minare. He. Bak minarenin altına sevgili arkadaşlar burada ne yapmış? Minarenin altına, minareyi gösterelim şöyle boydan boya. Sanıyorum gördünüz şu anda minareyi. Şimdi minarenin altına sevgili arkadaşlar şey yapmış. Abdest yerleri yapmış. Şadırvan yani. Ulan iyi bir düşünce ya. Hakikaten güzel. Aferin, helal olsun. Çok güzel yani. Düşünce güzel. Evet. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Buralar eski köyler sevgili arkadaşlar. Tabi hayvancılık buralarda devam ediyor.
Bakın daha önce gö- göstermiş olduğum camiyi buradan da görelim sevgili arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Tam nerede? Yani tarlanın ortasında. <laughs> Çok güzel duruyor ama değil mi? Harika duruyor. Ya. Evet sevgili arkadaşlar. Devam edelim.
Ezan okunuyor. Evrenköy Camisi'nde kılacağız inşallah, yetişiriz. Devam ediyoruz.